Sami Türkan, Çobanpınar Dernek Başkanıyım. Ben de federasyonuma teşekkür ederim bu kahvaltı programı için. İnşallah toplantımız hayırlı geçer. Saygılar sunarım. Teşekkür ederim.
Başkanım buyurun. Güngörmüş Dernek Başkanı Hacı İbrahim Mente. Buyurun başkanım.
Federasyonumuzun bize bu sabah verdiği kahvaltı için bütün yönetici arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bir araya geldik. Uzun süre görüşmediğimiz arkadaşlarla görüştük. Bundan sonra neler yapılacağını tartışacağız sanıyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Öncelikle ben Nedim İnan, Güzelsu Köycümük Derneği'nin başkan yardımcılarından. Bugün başkanımız kendisi teşrif edemediler buraya. Onun adına başkanımızdan özür diliyoruz buradan. Şu anda biz burada toplanmaktayız. Allah razı olsun, başkanımız bize bir kahvaltı ısmarladı. Şu anki yapılacağımız toplantının Allah-u Teala'dan inşallah ümit ediyoruz ki hayırlara vesile olsun. Cümleten selamun aleyküm, Allah'a emanet olun inşallah.
Gürgenler Dernek Başkanı Mehmet Akkaya.
Öncelikle bu kahvaltıyı başkanımız hazırladığı için kendisine teşekkür ediyorum. Bu arada hepimiz bir arada birbirimizi görmüş olduk. Yaşanan deprem içinde tüm İstanbullara geçmiş olsun diyorum. Böyle organizasyonların olması aslına bakarsan daha iyi, daha bir arada geçiyor, daha güzel oluyor. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu kahvaltıyı düzenleyen kıymetli başkanıma teşekkür ediyorum. Ayrıca Avukat Ali Yücel, o da eski Kağıtlı Federasyon Başkanı aramızda. Kendisine hoş geldin diyorum. İstanbul'da bir deprem oldu. Bütün İstanbullara geçmiş olsun diyoruz. Özellikle Adıyamanlı hemşerilerimize, akrabalarımıza. Toplantı Gerger için, Adıyaman için, İstanbul'daki bütün Adıyamanlar için inşallah hayırlı olur. Bazı kararlar alınacak. Ona da başkanımız hazırlamış. Şimdi toplantıya başlayacağız. Hepinize tekrar saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ederim hepinize.